Herkese selamlar, ben Mami. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar içeriğe geçmeden önce 500 abone çok az kaldı. Abone olursanız ve video like atarsanız çok memnun olurum. Bana çok destek vermiş olursunuz. Haydi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk bunu öldüreyim, ben size hemen söyleyeyim ortamı. Ölmüyor abi. Neyse, harbiden ölmüyor lan. Harbiden ölmüyor bu arada. Nerede o Buffy Dog? Arkadaşlar sizlerle birlikte Süper Dog olan modu kullanıyoruz. Efsane bir köpek arkadaşlar. Burada böyle Japonca bir şeyler yazıyor. Efsane bir köpek, bakın şimdi. Ben gideceğim. Bakın şimdi. Ben burayı gece yapayım mı? Gece yapsam bakın. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Yavaştan herkesi öldürüp geldi. Köpek nerede? Şimdi arkadaşlar bunu zor yapacağım böyle. Sonra ardından <clears throat> burayı night yapalım. Gece yaptık, tamam mı? Şimdi buraya hayvanların hepsi gelsin, şöyle üresin abi. Piyasada hayvan yok. Arkadaşlar şurayı 2 saniyede yok edeyim mi? Bak şu ineklerin hepsini 2 saniyede yok edeceğim. Pat. Her şey benim oldu. Gördüğü her şeye saldırıyor. Önünde ne gördüyse ona saldırıyor arkadaşlar. Şimdi zombi adam çağıracağım. Düz dünya mı yapsaydım onu? Neyse şimdi uğraşamam onunla. Şimdi arkadaşlar şuraya atıyorum böyle. Buffy Dog'dan atıyorum. Şöyle bir sürü bir sürü atayım aga şöyle. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle bunları da koyayım. Buffy Dog'um nerede benim? Bas. Bakın abi, izleyin şimdi. Bas abi. Lan oğlum Buffy Dog ölüyor. Lan! Çüş çüş çüş. Lan ne oluyor? Aa arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. Lan Buffy Dog'a ne oldu öyle? Şuna bakın. XP'lere bakın. Oha. Gel lan besleyeyim seni de. Abi bu ne? Nasıl bir köpek? Bir tane daha büyülü elma verelim mi? Büyülü elma verince bu çalışıyor bu arada. <clears throat> Şöyle büyülü elma. Al bakayım. Tamam, yemiyor artık. Yediği için yemiyor. Biz yiyelim onu abi. Neyse. Şimdi şunları bu koy abi. Şimdi bu sefer ne yapsak? Şu Wither'larla bir şeyler yapalım abi. Şöyle ben bir sürü bundan koyup geleyim abi. Etrafın hepsine böyle koydum. Şimdi köpeğim nerede benim? Gel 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 gel. Vur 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 hepsine vur. Hadi vur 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 vur. Abi şuna bak. Ta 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 Terminator gibi ya. Nerede lan? Vur aga bunlara. Bak şimdi. Buffy Dog. Vur artık. Salağa bak. Lan vur vur. Heh. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Buffy Dog. Şuna bakın ya. Terminator gibi, nerede olduğunu bile anlamıyorum köpeğin. Gel gel, devam devam. Saldır saldır saldır. Hoppa. Ta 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 Terminator gibi ya. Arkadaşlar efsane bir hayvan bu. <clears throat> Arkadaşlar mod yapılımı için de kanala abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazın. Mod nasıl yapılıyor onun da videosunu atarım sizlere. Şöyle gel abi gel, hop hop hop, Terminator gibisin. Mükemmelsin. Arkadaşlar dediğim gibi modun şeyini söylerim size. Buffish Dog'un nasıl yapılıyor falan fistan. Ya bari ben zaten zar zor yaptım. 2 saat araştırma yaptım işte nereye yükleyeceğim falan fistan. Oğlum gel gel. Şunlara da saldır biraz. Biraz gidelim abi şöyle. Bak yay atacağım. Yayla da saldıracak mı acaba? Köpek nerede lan? Oğlum saldırsana, neredesin? Ya ben mi vuracağım oğlum şeyde? Şaka gibisin ya. Lan köpek neredesin? Bas şunlara hadi oğlum, vur şunlara. Aç buff'ı, aç buff'ı. Böyle vurulmaz ki ama, böyle olmaz ki. Yavrum. Vur şunu aga artık. Vur artık yav. Vur vur vur. Vur vur. Aç şu buff'ı, aç artık, aç. Heh. Terminatör oldu gene, Terminatör. Arkadaşlar bir de Enderman'a yapalım mı? Enderman'a şöyle yapalım. Enderman. Enderman ne ya? Bir şey var. Her şey var bu kanalda. Her şey var. Arkadaşlar ne oldu öyle Enderman'lere? Enderman'lere ne oldu? İçinden geçti. Bununla arkadaşlar Survival'da oynasam bir de. Time set night. Bana mesela saldırmaya kalksalar şöyle bir tanesi. Allah'ın burada vardır. Millet vardır burada. Köylerin aa burada var. <clears throat> Gel bakayım Buffish Dog nerede? Heh. Aha bana saldırmaya kalktı mesela, ne yapacak bakalım. İçinden geçti. Hepsini aldı. Lan şuradakileri de aldı. Çiftliğin içindekini de aldı. Şaka gibi bir köpek ya. Yardıma gelsene dostum, ha geldi. Saldır bakayım şuna. Bana saldıracak. Bana saldıracak. Bana saldıracak. Saldırmasın bana. Lütfen abi bana saldırmasın. Tamam içinden geçti onun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Neyse köpeğimizle yatalım. Bu kadar şey yeter abi. Tamam içeri gel içeri. Yeter bu kadar. Terminatörcülük yeter canım, uyuyalım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ve like etmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım. İsterseniz söyleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vursana oğlum. Vur lan.